Pandemiyle birlikte evlerinde kalan vatandaşlar ekonomik gelirlerini artırmak için kripto para borsasına giriş yaptı. Son zamanlarda borsaya giriş yapan kişi sayısının ciddi oranda artmasının ardından çeşitli tedbirler alındı. Piyasa son zamanlarda düşüş göstermeye başlayınca psikolojilerde de bozulmalar baş göstermeye başladı. Piyasaya giren bazı kişilerde çeşitli psikolojik rahatsızlıkların görülmeye başlandığını belirten Düzce Sağlıklı Hayat Merkezi Psikoloğu Serhat Erdoğan şunları söyledi.
Piyasaya hiç girmeyenler, kendini bir kazançla veyahut kayıpla tanımlayamayacak kişiler bile bunu hissediyor. Evet, hiç kaybı yok ama çevresindeki insanların kazandığını görünce bu da doğal olarak bir kaygı yaratıyor. Yani bir şeyleri kaçırıyor olma korkusu gibi bir durum söz konusu.
İnsanların borsaya girdiklerinde yatırdıkları paranın sürekli yükseldiğini görünce zihinlerinde bir şeyleri geliştirerek sürekli kazanacağını düşündüklerini belirten Erdoğan, bir olay ard arda iki kez gerçekleştiği zaman o olayın bir kez daha gerçekleşebileceğine dair insan zihinlerinde gelişim oluyor dedi.
Son bir yıl boyunca neredeyse her gün artan bir piyasa ve insanlar doğal olarak bunun bu şekilde devam etmesini inanıyor, bu şekilde temenni ediyor ve o şekilde kararlar alıp adımlar alıyor. Peki çevremizde bu tür durumlar olabilir mi? Olabilir. Bu piyasaya girip kazanç elde eden olabilir, kaybeden olabilir.
Piyasaya girenlerin eleştirilmemesi, yargılanmaması gerektiğini belirten Sağlıklı Hayat Merkezi Psikoloğu Serhat Erdoğan sözlerini şöyle noktaladı.
Kayıplar olabilir ama bu aşamada suçlamak, eleştirmek, yargılamak çok daha olumsuz sonuçlara neden olabiliyor. O kaybı geri getirmediği gibi o insanın üzerinde yeni bir baskı oluşturmuş oluyor.